Kıyamete kadar payidar olması için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى وعلى آل محمد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا
Resulullah.
إله إلا الله.
آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية إنك لا تخلف الميعاد. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aqsallezi barakna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves-semi'ul basir. Ve ateyna Musa'l kitabe ve cealnahu huden li beni İsrail'e alla tettehizu min duni vekila. Sadakallahul azim. Allah'ı Rab, Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselamu Resulullah. Din olarak İslam'ı seçen, günün mukaddesatına inanıp Hak Teâlâ'nın mabedine gelen değerli inananlar, Cumanız mübarek olsun. Allah'ın rahmet, bereket, inayet ve de şefaati sizlerin ve sizler gibi mabedine gelip diz çökmüşlerin üzerlerine olsun. Evet, surenin birisini bitirdik, yeni bir sureye başladık. Tesadüf yok, tevafuk vardır. Peki tevafuk nedir? Yazılanın vuku bulması. Yani yazılanın, yaratıldığımız anda yazılanın vuku bulması hadisesinden başka hiçbir hadise yoktur yeryüzünde. Peki neden böyle söyledik? Şimdi Miraç hadisesinin cereyan ettiği Recep ayının içerisindeyiz.
Ramazan-ı Şerif'te Alak suresinden beş ayet indiği için inmeye başlayan o Kur'an'ın mübarekliğinden dolayı Ramazan-ı Şerif olmuştur. Doğru mu? Evet. Peki her yatsıdan sonra okunan Bismillah âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun diye okuduğumuz Aşr-ı Şerif'in Resulullah'a namazla beraber hediye edildiği geceye ne denir? Miraç. Ayet midir? Ayettir. Bir ayı mukaddes ve de mübarek kılar mı? Nasıl Ramazan-ı Şerif'te Alak suresinden ayetler indiği için mukaddes ve de mübarek oldu ise Recep ayı da öyle mübarektir. İsteyen, dileyen, dilediği gibi inanır. Üç aylar var, var mıdır, yok mudur? Aynı zamanda açıklamasına geçeceğim. Bu ay içerisinde Tevrat indirilmiştir. Ona diyor vermeye başladık. Musa'ya Tevrat'ı verdik. Peki bizim inancımızda mübarek midir? Mübarektir. Evet, kitap aynı kitap değildir. İçerisinde doğru olan ayetleri de vardır. Ama biz Allah'ın Musa'ya gönderdiği kitaba inanıyoruz. Aslı şu anda olmasa da nasıl görmediğimiz peygambere inandığımız gibi ne gönderdiyse Musa'ya biz ona da iman ettik. Ve burada da diyor ikinci ayetinde ona da bir kitap verdik diyor Musa'ya. Fakat ona şöyle vahyettik. Bakın lütfen burayı çok dikkatli dinleyelim. Çünkü iman şakası olan bir şey değildir. Diyor ki benden başkasını sakın vekil edinmeyin. Dini kuran Halil İbrahim'in ilk cümlelerini mancınıkta hatırlayın. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Sen benim dostumsun diyor. Sen benim en güvendiğim dostumsun. Ve sen benim vekilimsin. Her şeyimi sana teslim ettim. İşte iman böyle bir şey diyelim Müslümanlar. İman sahibi olmak istiyorsak İbrahim peygamberi önce anlayacağız.
Hemen birden her şeyi anlamaya çalışmayacağız. Çünkü o temel taşları mancınıkta kurdu ve böyle söyledi. Ben senden başkasını tanımam. Senin gönderdiğin meleği bile tanımam. Ben yalnız ve yalnız seni tanırım. Ve sen benim dostumsun. Aynı zamanda da bütün işlerimin vekilisin. İslam'a giriş böyle olur. İman böyle olur. Böyle girersiniz. Başka türlü girmezsiniz. Hem ben bilirim hem Allah bilir olmaz. Yarım yamalak olmaz bu işler değerli Müslümanlar. Mukaddes ve de mübarek bir ayın içerisindeyiz. Hiç olmazsa şu Kur'an'ın bereketinden istifade etmeliyiz. Özene özene seçtiğimiz kelimeleri Allah'ı kullanırken daha daha özene özene seçelim. Yoksa Sırat Köprüsü'nden yürürken, ki bu dünyada o yürüdüğümüz köprü hayat demek. Sırat Köprüsü hayat demek. Ölüm, doğumdan ölüm arasına kadar yürüdüğünüz yolun adıdır Sırat Köprüsü. Düşeriz. Nereye? Cehenneme. Ateş aramayın illa. Allah'ın elinden rahmetini çektiği herkes cehennemdedir. İlla bir mekan aramayın. Düşünsenize Allah senden rahmetini kaldırmış. Daha nasıl bir bela olabilir ki Allah muhafaza. Üstünden musibet gitmez. O yüzden kelimelerimizi lütfen ve keremen özenle seçelim. Bize vekil olarak Allah yeter. Biz o yüzden her dilde yoktur, bizim dilde vardır. Mevlana deriz biz. Ne demek? Bizim dostumuz demek. Biri Arapça, biri Farisi, bizim dostumuzdur Allah. Ve onunla o şekilde rabıta kurarız. Bizim vekilimizdir, bizim ilahımızdır, bizim yaratıcımızdır. Ne dediyse asla sorgulamadan amenna saddakna deriz, yolundan gideriz. Peki nedir bu mukaddes ayda Miraç hadisesi? Keşke geniş bir zaman olsa da anlatsak bunu. Hiçbir peygambere, hiçbir insan oğluna nasip olmayan hadisenin gerçekleştirdiği aydayız şu an değerli Müslümanlar. O yüzden bereketlidir, o yüzden mübarektir. Bu ayda beş vakit namaz emredildi ve farz kılındı. Yani senin istek ve arzuna bırakılmış bir ibadet şekli değil namaz. Kılamıyorum ayrı bir şey ama senin isteğine, arzuna göre şekillenen bir ibadet şekli değil. Farz. Allah'ın Miraç'ta Resulullah'a emrettiklerinden birincisi. Sonra Amener Resulü denen aşr-ı şerifle iniyor yeryüzüne.
Neden, ne, niye yapılıyor bilelim. Niye öğlen namazında okunmuyor? Çünkü gece vakti geldi Âmener Resulü. O yüzden yatsıdan sonra okunuyor. Anlayabildik mi? Yatsı namazından sonra okunmasının sebebi. Çünkü burada diyor ki Subhanellezi esra. Ne demek? Subhanellezi. Seni tesbih ederim. Hem öyle bir tesbih ederim ki hiçbir noksana, noksanı sana yakıştırmadan tesbih ederim. Sende noksan sıfat asla yoktur. Ve sen kimsin? Esra. Ne demek? Karanlığın Rabbi. Eskiler bilir. Kazanın altına ne oldu derler? İs oldu derler. Karanlık demek. Ra da ta milattan önce üç binli yıllarda Mısır'dakilerin kullandığı efendi manasında. Ra, Tanrı demek. Efendi demek, sahibim demek. Neyin sahibi? Subhanellezi esra. Her şeyden tesbih ettiğim ve her şeyden tenzih ettiğim gecenin Rabbi olan, gecenin sahibi olan kim? Ondan başka ilah olmayan Allah'tan bahsediyor. Ne yaptı? Bir abdihi, kulunu. Hangi kulunu? Bak ismini vermiyor. Abdihi diyor. Sadece diyor kul bakın. Niye? Biz şehadet getirirken ne deriz? Enne Muhammeden abduhu. Önce kulu. Biz Hristiyanların düştüğü yanlışa düşmeyiz. Oğlu demeyiz haşa. Özene bezene demeyiz. Önce o da kul. Bizler gibi. Sonra Resulü, başımızın tacı, gönüllerimizin sultanı, dinimizin kurucusu, ciğerparemiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Kulunu diyor gecenin bir yarısı leylen minel mescidir haram. Haram olan mescitten, yani içerisinde yasakları olan demek. Haram demek içerisinde yasaklar olunan Mescid-i Haram'dan. Biz ona ne diyoruz? Kabe. Diğer anlamda kap. Gönüllerin eritildiği kap. Her gönlün oraya yöneldiği, kendinden bir şey bırakmadığı, o pot, potada erittiği Kabe. Ama ora, oranın halkının diliyle ve buradaki Kur'an diliyle Mescid-i Haram'dır. Oradan alıyor. Nereye? İlel Mescid-il Aksallezi. Mescid-i Aksa'ya. Ki öyle bir mescittir ki o diyor burada. Onun sade olduğu yer değil. Tüm etrafı da mukaddestir. İki tane mescit var yeryüzünde. Mescid-i Aksa, Mescid-i Haram. Bir de insan eliyle yapılan, Efendimiz'e nasip olan Mescid-i Nebevi. Buralara ziyaret sevaptır. Diğer mescitler sadece mescit. <coughs> Allah'ın şanı ne yücedir. Onu oradan alan ve Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Şimdi değerli Müslümanlar, buraya dikkat buyurun lütfen. Bakın, Allah'ın katına yükselecek olan Resulullah niye Mescid-i Haram'dan çıkmıyor da neden Mescid-i Aksa'dan Rabbin huzuruna çıkıyor? Burayı anlarsak öyle kuru kuru Mescid-i Aksa'yı savunmak değil mesela. Şimdi Yahudiler nere olduğunu biliyor, biz nere olduğunu bilmiyoruz oranın. Niye böyle özellikle? Rabbin katına yeryüzünden çıkılacak tek yer Mescid-i Aksa'dır. Yani oradan çıktı yukarı. Mescid-i Haram'dan çıkmadı bakın. Kabe'den bile yukarı yol yok. Allah'ın katına çıkmak istiyorsan Mescid-i Aksa'dan çıkacaksın. Şimdi anlayabildik mi oranın özelliğini? Sonra muallak taşı diye bir taşın üzerine çıktı. Cebrail Celcelütüyye duasını okudu. Onunla beraber Resulullah mukabele etti. Mukabele etmek, tekrar etmek demek. Tekrar ederken taş da yükseldi. Dur dedi, uskun, gıf. Ya Hacer, gıf, uskun, sakin ol, dur diye ona öyle emretti ve durdu. Yerle arasında boşluk vardır bir miktar. Hala öyle durur. Peygamberin emriyle. Böyle bir peygamber işte o. Öyle sıradan değil. Kapısında da yazar, sizin gibi sıradan değildir o diye. Peygamberin Mescid-i Nebevisinde Ravza-i Mudahhara'da geçerken onun türbegahını gördüğünüzde orada Arapça sizden biri değil o der. Gölgesi olmayan biridir o. Güneşin gölgesinin yeryüzünde iki şey de olmaz. Işığı yakın, ışığın gölgesi yoktur. Bir de Resulullah'ın başka bir cisim yoktur yeryüzünde ona benzeyen. Allah şefaatine nail etsin. Evet değerli azizan, çok şey var konuşmak istediğim ama mübarek cuma bitirmek icap eder. Öyle Miraç anlatılacak, anlata anlata bitirilecek bir hadise değil. Bir şeyi bilelim çünkü bu konuyu çok uzun işlemek lazım. Değerli Müslümanlar, Mescid-i Aksa çok özel bir yer. Orayı kaybedersek çok şey kaybederiz. Orada savaşanlara, oranın şuurunun içerisinde olanlara selam olsun. Şanları yüce olsun. Allah'ın hem yerde hem gökte ne kadar mübarek varlığı varsa onlarla beraber olsun. İnşallah o kale düşmez. O kale düşerse gerçekten çok şey kaybederiz. Orası Resulullah'ın bile namazgah olarak ilk durduğu Kabe, ilk durduğu kıble.
Çok özel bir yer orası. Ama şu anda gördüğünüz şey, sarı gibi gördüğünüz şey Mescid-i Aksa değil o. O başka bir şey. Kubbetül Sahra o. Onun sadece duvarı kaldı, bir tane. Bir tane duvarı kaldı. Ağlama duvarı diyorlar. Onun yanında gidip kafalarını vuruyorlar. Niye? Bu mescidi biz verdik. Bakın burayı iyi dinleyin. Bu mescide sahip olamadık diye belli bir nakarat var. Onu okuyorlar. Dikkat edin. Ve kafalarını vuruyorlar kanatana kadar. Neden? Diyor ki mescide sahip çıkamadım. Ben Müslümanlara verdim geri diye. Beni affet Tanrım diye kafalarını vuruyorlar. Her şeyin bir manası var. Bir tek biz bilmiyoruz orada neler döndüğünü. O yüzden Mescid-i Aksa'yı anlayalım. Onların andı var geri almak ve yeniden mamur etmek için. İnşallah onlara nasip olmayacak. Ama bilinçleneceğiz. Bileceğiz. Ha, Mescid-i Aksa buymuş. Kabe'den bile Allah'ın huzuruna çıkılmazken Mescid-i Aksa'dan bir yol varmış. Haşa huzurdan. Lütfen burayı yanlış anlamayalım. Şu mu mukaddes, bu mu mukaddes, bu mu büyük, bu mu büyük manasında değil. Öyle e, cımbızla çekersek dedektif mantığıyla başka yerlere getir. Nasıl Kabe'ye dönüyor isek her şey her yerden olmuyor. Dün akşam kandildi, bu akşam normal gün, neyse. Özel kılan bir şey var demek ki. Yani orada da yukarı çıkartan, orada bir, şimdi Stargate diyeceğiz, farklı manalara gidecek. Rabbin huzuruna giden bir yol var orada. Bakın dünyanın başka bir yerinde olmayan bir yol var. Rabbin huzuruna çıkılan. O yüzden mübarek, mukaddes. O yüzden orayı vermeyeceğiz. O yüzden orası bizim için özel. Bizim peygamberimiz oradan miraca çıktı. Oradan emirleri aldı. Allah'la oradan sonra konuştu. Oradan sonra Celcelütiye duası okundu. Yedi kat gökte Musa'yla, İsa'yla, Davut'la karşılaştı. Bütün peygamberleri selamladı. Demek ki o Mescid-i Aksa'nın üzerinde yedi kat. Burayı anlayalım. Yani göklerin kapısı Mescid-i Aksa'dır. Peki şimdi bir şeyi noktalayalım. Kafalarda lamba yansın. Bizim bu çıktığımız minber, minber bu. Resulullah'ın miracını temsil eder. Şu kapı da, kapı da Mescid-i Aksa'yı temsil eder. Anladık mı şimdi bu minberin ne olduğunu? Bu minber neymiş? Mescid-i Aksa. Kur'an emirlerinin geldiği, okunduğu yer. Öyle merdiven değil bu.
Mescid-i Aksa, onun kapısını temsil eder bu. Ama anlatılmayınca Müslüman nereden bilsin? O yüzden bunun önünde iki rekat namaz kılınır. Mescid-i Aksa'da iki rekat namaz kıldı. Ondan sonra Bismillah destur dedi ve o e, muallak taşının üzerinden Rabbin katına yükseldi. Her şeyin bir manası var. Yeter ki anlat sen Müslümana. O zaman değer kazanacak ibadetler. İbadetin anlamını öğrenmeden bu günah diye anlatmak nedir değerli inan? Önce sen ibadetin ne olduğunu anlat. O şahsiyet onun özel olup olmadığını illaki anlar. Rabbim miracı anlayanlardan etsin. Rabbim Esra'yı anlayanlardan etsin. Rabbim namazı sevenlerden etsin. Rabbim Resulullah'ı kalbine yerleştirmiş olan ve ondan başka sevgi olmadan yalnız ve yalnız Allah'ın Resulü diyerek sevenlerden ve yalnız ve yalnız Allah'ı vekil edinenlerden etsin inşallah. İnşallah okuduğum ayetten ben ve sizler bereketlenmişsizdir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahi melikil azizil allam. Kema galallahu tebareke ve teala fil kelam. Ve izâ guri'el Kur'anu festemi'u leh. Ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ela bi zikrillahi letetma'innel kulub. Kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur. İnned dîne indellâhil İslam. İnnehu garibun mucibud da'avat. Elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen linnebi ve tekrimen lisafihi fekale azze ve celle min gailin muhbiran ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah ya Rahman ya Rahim ya Mustafa. Celle Celaluhu. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil gurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü.